Evet arkadaşlarım, noun clause konusuyla başlıyoruz. Noun clause nedir? Relative clause'dan farkı nedir? Önce onu bir anlayalım birlikte. Noun clause isim cümlesidir. Relative clause az önce bahsettiğimiz diğer videolarda gördüğümüz arkadaşlar sıfat cümlesidir. İsim cümlesi nedir? Şimdi zaten onları göreceğiz. İsim cümlesi bu arada bizim Türkçemizdeki isim cümleleriyle biraz farklı arkadaşlar. Aynı olay değil. Burada biraz farkı göreceksiniz zaten. Şimdi nedir noun clause? Noun clause cümle içinde özne ya da tümleç görevi gören başka bir cümledir. Yani biz relative clause'a dedik ki relative clause sıfat görevi görür. Bu ise ya özne olur ya da nesne gibi tümleç olur arkadaşlar. Ve fiili tamamlar. En önemli farkı relative clause'dan. Relative clause ismi açıklar, noun clause fiili tamamlar. Biri isimden sonra, biri eylemden sonra tercih edilir. Bunu bilelim. Peki, görelim mi? Nedir olay? Bakalım mı birlikte? Birçok insan radyo programlarını dinliyor. Doğru mu? Bakın bu normal bir cümle. Geçiş yapacağım. Oradan anlayacağız. Özne, yüklem ve nesne, tümleç. Doğru mu? Evet. Şimdi ben şunu yapmak istiyorum. Ya burada şu nesne yerine bir cümle yazmak istiyorum. Yani cümle içinde cümle olacak. Görelim birlikte. Özneyi yazıyorum. Yüklemi yine yazıyorum. Sonra what you say diye bir ifade kullanıyorum. Ne demiş oluyorum? Birçok insan söylediğin şeyi, ne söylediğini ya da dinliyor. O zaman işte şunun adı noun clause'dur. Bizim Türkçemizde örnek cümle olarak bir de ben farklı bir örnekle açıklama yapayım arkadaşlar. Nerede yaşadığını biliyorum. Arkadaşlar nerede yaşadığını bir noun clause'dur. Niye? Nesnesidir çünkü cümlenin. Biliyorum. Neyi biliyorum? Nerede yaşadığını. Daha net bir açıklama yapayım mı size? İçinde eylem barındıran nesneler ya da öznelerdir aslında bir anlamda. İçinde eylem barındıran. Yani nesneler ve de özneler. Buyurun eylemi görüyor musunuz? Ne söylediğini dinliyorum, dinliyorlar gibi. Detaylara bakarsınız. Burada açıklamasını yaptım ben. Şimdi noun clause ifadeler hep böyle what'la why'la gelmez. Üç türde karşımıza çıkar noun clause. Nedir bunlar?
Bir WH grubudur bunlar. Yani what, where, when, why, how gibi ifadelerle yapılır. Bir that'le yapılır. Bir whether, if'le yapılır. Bir de bunların hiçbiri değil, kısaltma olarak yapılır. Kısaltma. Hemen bakalım olaya. WH grubuyla yapılanlara ben net olsun diye, zihinde doğru bir yere otursun diye soru bozması diyorum. Soru bozması. Nedir soru bozması? Yani aslında soru olan bir cümleyi soru olmaktan çıkarıp başka bir cümlenin içine monte ediyorsunuz. Olay bu. Bakalım mı? What can you do for us diye bir ifademiz var. Görüyor musunuz arkadaşlar? What can you do for us? Bu bir soru. Bizim için ne yapabilirsin? Zaten normal vermişiz. Peki ben bunu bir noun clause'a dönüştürmek istersem önce bunu soru olmaktan çıkarmam lazım. Peki şimdi can alıcı soruyu soralım. Burada bu cümleyi soru yapan şey nedir? What değildir. Arkadaşlarım what der gibi. Hayır, what değildir bunu soru yapan şey. What olmazsa nedir bunu soru yapan? Yardımcı eylemin başa gelmesidir bunu soru yapan. Değil mi? O zaman ben yardımcı eylemi eski yerine alırsam soru olmaktan çıkar. Deneyelim mi? Evet. Ben bunu what can you do for us yerine what you can do for us diyorum. Alın size noun clause. Şu normal bir soru cümlesi, şu ise bir noun clause ifadesi. Soru değil. Peki şimdi ben bu sorudan bozduğum ve noun clause'a dönüştürdüğüm ifadeyi ne yapacağım? Başka bir cümlenin içinde özne ya da nesne olarak kullanacağım. Evet. Buyurun. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Fiilden sonra biz öğrenmeye ihtiyaç duyuyoruz. Otomatik olarak bir nesneye ihtiyacım var. Neyi öğrenmeye ihtiyaç duyuyorsun? Bakın fiili takip ediyor zaten. What you can do for us. Bizim için ne yapabileceğini öğrenmemiz gerekiyor. Öğrenmeye ihtiyacımız var. Ben size daha net bir örnek vereyim mi? Bilmiyorum, yaş grubu olarak izleyen arkadaşlarım, çok farklı yaşayan arkadaşlarımız var. Ben 10 diye bir çizgi film vardı arkadaşlar, bilir misiniz? Ben 10. Ne yapıyordu? Silahı vardı bir tane. Adam koşuyor böyle sahnede hızlı bir şekilde giderken düşmanı Ben 10 bir silahla ateş ediyor. Giden, koşan o düşman, yaratık, canlı neyse bir anda taş kesiliyor, betona dönüşüyor. Sonra Ben 10 alıyor onu, taşıyıp başka bir yere koyuyor. Arkadaşlar noun clause budur aslında. Siz kanlı, canlı bir cümleyi bir anda taşlaştırıyorsunuz. Yani isme dönüştürüyorsunuz. Ondan sonra da onu alıp başka bir cümlenin içinde özne veya nesne olarak kullanıyorsunuz aslında. Yaptığımız şey bu.
Kanlı, canlı, hareketli, normal bir soru cümlesini soru olmaktan çıkarıp isme dönüştürüyorsunuz. Sonra da bunu özne veya nesne olarak kullanıyorsunuz. Olay bu aslında. Tamam mıyız? Bütün noun clause'lar için geçerli bu söylediğim şey. Nesne görevinde kullandık burada. Bakın örneklerimizi devam ettirelim. How will you arrive there in time? Zamanında diyor. Nasıl oraya varacaksın? Arkadaşlar bu bir soru değil mi? Evet, bu bir soru. Neden? Will başa gelmiş. Soru işareti var zaten, daha kolay yolu. Peki ben bu soruyu soru olmaktan nasıl çıkartırım? Ne yaparım arkadaşlar? Will'i doğru yerine yazarım. How you will arrive derim. Böyle olunca ne oldu anlamı? Bakın ikisini de karşılaştıralım. Oraya zamanında nasıl varacaksın? Bu bir soru cümlesi. Bu ne? Oraya zamanında nasıl varacağın ya da varacağını haline dönüştü birden. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Bir cümle içinde kullanıyorum bunu. Bize söylemelisin. Neyi söylemelisin? Oraya zamanında nasıl varacağını. Görüyor musun? Noun clause cümle nesne görevine geldi. Evet. Örneklerimiz aşağıda var. Bunların tek tek üzerine durmaya gerek duymuyorum. Siz detaylandırırsınız zaten, okursunuz, anlarsınız mantığını. Şimdi that ile yapılanlar olayına gelelim. That. Arkadaşlar WH grubunda biz soruları bozuyorduk. Değil mi? Soruyu olmaktan çıkarıp olayı isme dönüştürüyorduk. That'te ne var? That'te normal tam bir cümleyi isimleştiriyorsunuz. Yani ne demek bu? Bakalım beraber. Ne diyor? Erozyon tarım için ciddi bir tehdittir. Doğru mu? Evet. Bu bir cümle mi? Cümle. Erosion is a serious threat for agriculture. Bu bir cümle mi? Kesinlikle. Peki ben bunu isme dönüştürebilir miyim? Tek bir hareketle. Ne yaparım? Bu cümlenin noun clause dönüşmesi için başına that yazmak yeterlidir. Yani aldık, aşağı yazdık, başına that ekledik. That erosion is a serious threat for agriculture. Peki ne oldu? Erozyonun tarım için ciddi bir tehdit olduğu ya da olması da diyebilirsiniz. Alın size noun clause. Şimdi bunu alıp başka bir cümle içinde nesne veya özne olarak kullanacağım. Görelim. Ne diyoruz burada? We all know. Hepimiz biliyoruz. Fiil. Şimdi nesne olarak ne kullanıyorum? İşte bu that'li cümleyi alıyorum yani. That erosion is a serious threat for agriculture. Tamam mıyız arkadaşlar? Anlaşıldığını düşünüyoruz. Bu da aslında öznesiyle, yüklemiyle, nesnesiyle tam bir cümleyi ama soru olmayan düzgün bir cümleyi başına that koyarak isimleştiriyorsunuz. Olay bu.
Özne olarak da kullanabiliyoruz bu arada. İstersen ben bunu aynen özne olarak alırım. Nasıl kullanırım? That erosion is a serious threat for agriculture. Bu bir özne. Yani erozyonun tarım için bir ciddi tehdit olması ya da olduğu hepimiz tarafından biliniyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada that yerine the fact that de yazabilirsiniz. Sakıncası yok. Örnekler var. Yine benzer şekilde izlersiniz arkadaşlarım ne olduğunu. Şimdi that'in bir de it that şeklinde kullanımı var. Bunu da söylemekte yarar görüyorum. That bir de it that şeklinde çıkıyor karşımıza. Arkadaşlar it öznesi verildiğinde devamında that ile sürdürebilirsiniz. Daha önceki videolarımızda arkadaşlarım hatırlar. It to diye gerund infinitive konusundan bahsetmiştim. Evet, bu da it that. Baştaki it'in hiçbir özel anlamı yok. Asıl özne bu. Ne diyor peki burada? Biliniyor ki de diye çevirebilirsiniz. Bu bir yol. Erciyes bir zamanlar aktif bir volkandı. Bu bir yol. Ben bunu başka nasıl çevirebilirim? Olduğu gibi bunu özne olarak düşünebildiğim için Erciyes'in bir zamanlar aktif bir volkan olduğu biliniyor deyip bitiririm. Bu da bir noun clause'dur. It that yapısıdır bu. It'le başlayan yapı that'le devam eder mantığıdır aslında. Bunu da sık sık görürsünüz sınavlarda. It that. Benzer bir olay burada var. Covid-19 malum gündemimiz. Bununla ilgili Covid-19 virüsünün 5 milyondan fazla insanı etkileyeceği görülüyor. Etkiledi bile daha fazla insanı şu anda. Yine it that. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu da bir noun clause that kullanımı. Üçüncü grup whether if ile yapılanlar dedik. Buna da bir bakalım. Arkadaşlar whether ve if olayı, buradaki if'in eğerle SSA ile ilgisi yok. Onu söyleyelim. Nedir anlamı? Burada var. Ne demişiz anlamına? Ip ıpmadığı, ıp ıpmaması gibi anlamlar verir. Whether ve if. Nerede kullanılır? Yine öznesiyle, yüklemiyle, nesnesiyle tam bir cümle, soru olmayan tam bir cümlenin başına whether ya da if yazın, noun clause olsun. Bu kadar. Aynı that gibi. That'ten farkı ne? Göreceğiz birazdan özellikle ne olduğunu örneklerde. Buyurun. Cep telefonları beyin tümörüne yol açabilir. Bu bir cümle. Ben bunu noun clause mu yapmak istiyorum? Başına ne yazıyorum? Whether yazıyorum ya da if yazıyorum. Buyurun. Whether ve if ile cümleyi kurdum. Başına yazdım. Peki anlamı ne oldu? Cep telefonunun beyin tümörüne yol açıp açmadığı demiş oldum şimdi. Değil mi? Peki ben bunu alıyorum. Başka bir cümlenin içinde öğe olarak kullanacağım. Görelim bakalım.
Ne yaptık? Merak ediyoruz diye başladı. We wonder. Merak ediyoruz. Neyi merak ediyoruz? Arkadaşlar, cep telefonunun beyin tümörüne yol açıp açmadığını merak ediyoruz. Gördünüz mü ifadeyi? Hocam ben buraya that kullansam ne olurdu? Whether değil de. Arkadaşlar, that kullandığınızda net bir durumdan bahsedersiniz. Merak etmezsiniz. Anlamama, bilmeme, emin olmama durumu yoktur that'te. I know that dersin. Anlaşılıyor mu? I know whether demek sağlıklı bir ifade değildir. I wonder whether dersin çünkü bir merak ediyorsun. Olup olmadığını bilmiyorsun. I don't know whether dersin. Ya da bir soru ifadesinden sonra bir soru kelimesi, soru olduğunu anlatan bir kelimeden sonra whether getirirsiniz. Emin değilim dersiniz, arkasından whether gelir. Anlayamıyorum dersiniz, whether gelir. Ama that öyle değildir. That biliyorum, gösteriyor, ortaya koyuyor, söylüyor. Hemen arkasından that'le sürdürürsünüz. Bunlar net ifadelerdir. Yoksa çok benzerler kullanım olarak. Düz cümleyi noun clause yapıyorsunuz ikisinde de yani. Evet, özne olarak da kullanabilirsiniz bunu. Onu da görelim. Arkadaşlar, petrol fiyatları yükselecek ya da azalacak diye bir ifade var. Petrol fiyatlarının yükselip yükselmemesi ya da yükseleceği mi alçalacağı mı diye de özne kullanabilirsiniz or olduğu zamanlarda. Neye bağlı? OPEC'in kararlarına bağlı. Önemli bir bilgi. Whether'ı özne olarak kullanabilirsiniz ama if'i kullanamazsınız arkadaşlar. Cümlenin en başına if'i koyduğunuzda o tek anlamı vardır, eğerdir o. Bu şekilde başta özne yaptığınızda sadece whether'dır noun clause olan. İçeride if'i kullanın, sorun değil. Tamam mıyız? Şu bilgiyi özellikle dikkatinizi çekeyim ama şurayı dikkatle okuyun. Whether'la that arasındaki az önce bahsettiğim fark. Buna dikkat. Peki noun clause kısaltılabilir mi? Kısaltılır. Çok da basit kısaltılır. Öbür relative clause gibi detaylı değildir. Kısaltma. To ile yapılır. Bu kadar. Noun clause to ile kısaltılır. Peki relative clause'dan özellikle farkı, relative clause'da biz kısaltmada who'lar, which'ler, that'leri atıyoruz. Bunda atmıyoruz arkadaşlar. Bakalım mı? Kısaltmada I don't know what I can do demişim. What atılmıyor dedim az önce, değil mi? I can do yerine to do diyorum. Bu kadar. What I can do. Ne yapabilirim? What to do. Ne yapacağım? Cümle bu. Anlam ne? Ne yapabileceğimi bilmiyorum. Yine ne yapacağımı, ne yapabileceğimi bilmiyorum. Bu kadar. What to do yani.
Peki. Sonrasına baktığımda yine how we will operate diye bir ifade var. Nasıl çalıştıracağımızı devam ettik. How to operate. Nasıl çalıştıracağını, nasıl çalıştırılacağını diye ifade ediyoruz. Yine whether we accept yerine whether to accept diyebiliyorsunuz. Bu da bir noun clause kısaltma. Örneklerimize bakalım mı? Buyurun bakalım. Genel örnek cümlelerimizde. Arkadaşlar, become dedik. Eylem. Bakın noun clause eylemi takip eden yapıdır. Tamamlar. Nesnesidir aslında eylemin. Bazen de en başa özne olarak gelir. Eylem. What they are. Değil mi? Onların ne oldukları, oldukları şey şu anda ne iseler o hale gelmelerine yardımcı oldu. Devam ettik. Araştırma yapıyorlar, değil mi? Neyi araştırıyorlar? Look into'da onun uykuda mı değil mi olduğunu. Nerede? Direksiyon başında. Uykuda olup olmadığını. Eylemi takip ediyoruz. Devam edelim. Şöyle birkaç tane bakalım. Genel bir problem şudur. Fiilden sonra bakın that. Net bir problem. Kararlarımız her zaman optimal değildir. Bu kadar yani. That. Hep eylemi takip ettiğine dikkat ediyor musunuz arkadaşlar olayın? Eylem sonrası noun clause kullanıyorum. Change. Gördük mü? Emin olmamak diye bir ifade. Yine özne olarak kullanıyorum bakın. Yine bazen şöyle görebilirsiniz. Doktora söylemek. Doktorun çok önemi yok. Buradaki olay söylemeyi açıklıyor bize. Değil mi? Bilmek. Çok iyi bilmenin önemi yok. Bilmek açıklanıyor. Yine burada bazen görürsünüz. Bazı isimler var. Agreement gibi, evidence gibi, opinion gibi, idea gibi. Bunlar direkt that'le devam eder zaten. Öyle bir yapı. Eylem that'le devam etti. Eylem how'la devam etti gibi. Dediğim gibi arkadaşlar noun clause olayı da bu idi. Örneklere daha dikkatli bakar incelersiniz. Hedef kelimelerimiz var grubun içerisinde. Bu kelimeleri de listemize ekliyorsunuz. Bittiğinde de daha zengin bir kelime haznemiz olsun. Noun clause contest'imiz var. Bunu çözmenizi bekliyoruz bunun arkasından. Pekiştirme açısından. Defter kitap açık olsun, notlarınız açık olsun gerekirse yeter ki öğrenilsin konu. Madde madde her maddeyle ilgili sorularımız var. Bu videoyu da burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Diğer videomuzda birlikte olacağız tekrar.